Çifte Minareli Medrese. Çifte Minareli Medrese taş işçiliğinin en güzel örnekleri arasında yer alırken görkemli taç kapısı ve çifte minaresiyle de görenleri kendisine hayran bırakır. Türkiye Selçuklu mimari geleneğini yansıtan abidevi eser iki katlı, açık avlulu, iki minarelidir. Yakutiye Medresesi. İlhanlı döneminden günümüze ulaşan nadir örneklerden biri olan tarihi eser, şehrin sembol eserlerinden birisi olma ayrıcalığını yaşıyor. Üç Kümbetler. Çifte Minareli Medrese'nin güneyinde yer alan yapı topluluğundan en büyüğünün Saltuklu Beyliği'nin kurucusu Emir Saltuk'a, diğer iki kümbetin ise kimin adına yapıldığı belli değildir. Kümbetlerin 13. yüzyılın başlarında yapıldığı tahmin ediliyor. Palandöken Kayak Merkezi. Uluslararası standartlara uygun iki kayak pistine sahip olan Palandöken Kayak Merkezi, Erzurum Havaalanı'na 15 dakika mesafededir. Ülkemizin en uzun kayak pisti burasıdır. Kasım ayından Mayıs ayına kadar kayak yapılabilen alan Erzurum'un her yönüyle cazibe merkezi durumunda. Erzurum Kalesi. Bizans İmparatorluğu döneminde yapıldığı tahmin edilen Erzurum Kalesi, şehrin gezilecek en önemli yerleri arasında yer almaktadır. Erzurum'un tarihi zenginlikleri arasında kendini gösteren kale, bulunduğu tepede hem iç hem de dış kaleden meydana geliyor. Erzurum Saat Kulesi. Halk arasında Tepsi Minare ve Kule olarak adlandırılan Saat Kulesi, başlangıçta Kale Camisi'ne minare olarak yaptırılmış, yer yer gözetleme kulesi olarak da kullanılmıştır. Saat Kulesi'nin yapımında kırmızı tuğla kullanılmış olup taş kaide üzerinde yuvarlak gövdeli bir mimariye sahiptir. Erzurum Kongre Binası. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı tarihi Erzurum Lisesi binası, restorasyon sonrasında Kongre ve Milli Mücadele Müzesi olarak kullanılıyor. Rüstem Paşa Kervansarayı, Daşhan. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri ve damadı olan Rüstem Paşa tarafından 1561 yılında iki katlı olarak yaptırılmıştır.
Erzurum Ulu Camisi. Erzurum Ulu Camisi şehrin en büyük ibadet mekanı özelliğini taşır ve Atabey Camii olarak da adlandırılır. Cami 1179 yılında Saltuklu Melik Nasirüddin Muhammed Bey'in döneminde inşa edilmiştir. Aziziye Tabyası 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda 93 Harbi kahramanca çarpışmalara sahne olmuş tabyadır. Erzurum ilinin sınırları içerisinde yer alan Top Dağı'nın eteklerindedir. Tabyalar 1867-72 yılları arasında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır ve 1877-78 yılları arasında 93 Harbi'ne sahne olmuştur.